Birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kim var?
Mehmet Efe. Yani Creeper çocuk yakında kanal açılacak mı bilmiyorum.
Evet. Açılacak yakında merak.
Neden önce girdim, neden bilmiyorum. Çünkü orada sadece iki tane vardı, hatırladın mı?
Ha doğru doğru öldüm.
Tamam mı? Ben öldüm şu an 10 saniyem ama kaç çok iyi arkadaşlar.
Yani şu an iyi hesabındasın. Ben alacağım onu.
Kanka ben öldürürüm onu. Kanka benim kaçmam lazım.
Sen al. Sen al kanka, benim şey. Benim şey.
Açılımı yapmak istiyorum. Olacak mı? Olacak arkadaşlar.
İnşallah karakter çıkar diyeyim. İnşallah herkes şu an inşallah karakter çıkar desin.
Arkadaşlar umarım çıkar. Bu arada yalan söylemeyeceğim. Hepsini size söyleyeceğim. Gerçekten yalan söylemeyeceğim arkadaşlar.
Gir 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 gir.
Girdim arkadaşlar. 21 altın verdi.
Yok, karakter çıkmadı.
Nita 6. Nita'ya 6 puan verdi.
Yok.
Sonra bir de Rosa'ya 10 verdi arkadaşlar. Gerçekten. Zaten yalan söylesem büyük bir ihtimalle aa karakter çıktı aa derdim.
Gerçekten bu Supercell çok zor.
Ay, yalan söylemedim çünkü. 30. da geliyor Brawl Pass'te.
Ya şey yapacağım. Sesi sonlayacağım burada. Sesi yapacağım.
Oraya atma ya, boş ver.
Tamam. Arkadaşlar.
Kanka video açık mı hala?
Evet. Mehmet Efe az önce bir olay yaşadı ama anlatmak istemiyorum.
Kesin.
Aa, o ne lan, futbol topu geldi.
Ben öleceğim, bir dakika. Geliyorum.
Yani yap.
Ben buraya. Hop.
Aldın mı? Almış. Şey diyeceğim. Ooo, karakter. Falan yapacağım. Valla bakacağım.
Benim ultime az kaldı. Gel saklanalım.
Kanka dur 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 dur. Kanka vurdum vurdum vurdum, merak etme, vurdum.
Edgar'la ama size bunu gösteremiyorum. Kanal açınca inşallah gösterebilirim. Edgar'la
Ben birinci oldum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu videoluk bu kadar. O zaman videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Kaç like istiyorsun bu video?
Arkadaşlar ben bu videoya bence bu sefer fazla isteyeceğim. 30 gelir.
Yok, 30 gelmez de 15 var.
Yani o zaman 20 diyorum, hadi bakalım.
15 gelir.
20 gel, 20 gelirse ne yapalım kanka?
20 gelirse Mehmet Efe kanal açıyor.
Hayır, hayır.
Ya tamam.
O belli değil daha açacağım. 20 like gelirse arkadaşlar ben seçiyorum. Umut'a Modern OPS yüklüyorum ve onu oynayacak. İlk oynayışını video karşısında yapacak.
Evet.
Ben de yanında durarım umarım.
O zaman ne yapalım? Bir hafta süre verelim.
Aynen.
Bir hafta sonra kanala yine bakalım bir. Ona göre Modern OPS'yi indirip oynayacağım. Hadi bay bay.
Kanka yaptım. Kanka yaptım. Yaptım, kaçtı kanka. El Primo gücünü kullandım. Yes, öldürdüm kanka.
9 kupa takımın birinci oldu. Akif Akşam.